Selam arkadaşlar, bugün Sitick War Legacy'de sonsuz ölüler modunu oynayacağız. Biliyorsunuz ki iki gece gitmiştik. Şimdi devam edelim. Yükseltmelerimiz kalmıştı. Şimdi neyi yükseltsek? Hmm, madencinin kazma hızını yükseltelim. Evet, gittik. Gece iki hayatta kalanlar. İki madenci, bir sword trap, üç ok, üç tane nasıl desem okçu, bir tane de spirtan. İki madenci en iyisi. Bir bakalım bizde ne varmış. İki tane kalenin canını fullleyen bir tane özellik var. Hem de hasar veriyor dibi yanında olanlara. on tane altın çıkarma özelliğimiz var. Bir tanesini çıkaralım o zaman. İki tane daha basabiliriz. Arkadaşlar okçular indirecektir. Keşke okçulara da kemik kostümü çıksaydı. Güzel olabilir yani. Arkadaşlar biraz okçu basalım. Hem yavaşlatıp hem de öldürüyorlar. Ama keşke okçuya verseydik. Bir elim Golden Spirit'ine gitmiyor değil. Aa, öleceğim lan sen. Öldü. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Arkaya fazla fazla okçu, öne de iki sıra Spearton dizince otuz gece gidebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu da öldürdük. Üçüncü geceye geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Ne anlam bekliyorum benden? Ne alabilirim ki senden yani?
Okçuları yükseltelim. Bir tane kostümlerden gidip okçu da yokmuş. O zaman dondurucu olarak kalsın. Yükseltmeleri de verdik okçuya. Şimdi daha fazla hasar vuracaktırlar. İki tane madenci fazla oldu ama. Fazla mal göz çıkarmaz derler. Olsun yine de. Bir tane de okçu basalım. Okçular bayağı oldu. Şimdi saldırı versek bayağı iyi öldürebiliriz. Arkadaşlar bir işim çıktı. Hemen geldim. Evet. doksan yedi toplam katledilen ölüler. Okçuyu fullleyelim. Şimdi neye bassak? Bir tane de buna verelim. Tamamdır. dört madenci, on okçu, bir spirton. Aha işte bizi bunlar zorlayacak. Bir tane mega kill alalım. Evet, mega kill çıkacak. Bir madenci de basalım. Evet arkadaşlar, bir tane daha bastık. Başarının kill de açıldı. yüz on beş kill. Azdır rastlanan.
En azından bana gelmedi zehir. Aha bandı geldi. Sen koru lan. Büyücüye bir tane daha atarsalar gidecektir muhtemelen o da. Can doldursunlar. Ama şu anda benim çok fazla kale okçusunu güçlendirmeye ihtiyacım vardı. Bir tane askerimizin canını doluyormuş. Bu kadar paraya ne alsak? Bir büyücü daha alırız. Arkadaşlar üç zombi öldüremedik ama yine de bitirdik. otuz bir zombi öldürmüştü arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Ben reklamı izleyip geldim. Reklamda hiçbir şey yokmuş. Şimdi kale kutusunu yükseltelim. Biraz kalede durmayı tercih edelim. Birazcık altın kasarsak bir büyücü de beşinci gece biraz zorlayacak bizi. Zıplayan zombiler var bence. Geri kaçın. Ölecekler muhtemelen. Lan büyücü olmasın en azından. Bayağı iyi hasar veriyorlar. Ama kaleye çekilmek bence en iyisi. Bir tane kör okçuların vuruşunu da atalım. Hiçbir tane tutturamadınız mı lan? İki tane. Oo, dört tanesini tutturdular. Arkadaşlar bir de nasıl desem. Evet, takviye veriyor bize de. Şimdi bizim çıkmamız gerekiyordu. Arkadaşlar dev alırsak dev sıkıntı. Çünkü kaleye giremiyor. İşte sıkıntı o zaman başlıyor. Büyücüyü de yükseltmeye bir bakarız.
Arkadaşlar ben biraz zombi öldüreyim. Bizden biraz zombimiz olsun. Arkadaşlar artık bunlar da bizim zombimiz. Ama diğer tura bizimle gelmeyecekler. Arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.